Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm. Bugün karavanıma temiz su şamandırası ve temiz su göstergesi takacağım. Şimdi bunlar hakkında bir ufak bilgilendirme yapayım sizin için. Temiz su şamandıramız şu. Bunu almadan önce karavanınızın temiz su deposunun yüksekliğini ölçmeniz gerekiyor. Bunun ebatları 15 santimle 1 metre arasında değişiyor. Benim karavanımdaki temiz su depomun yüksekliği 26-27 santim civarı geldi. Ben de 25 santimlik bir model tercih ettim. Bir de bunun pis su şamandıra modelleri var. Onlar biraz daha kalın oluyor. Ben bunun görsellerini zaten videonun bu kısmına eklerim sizler için. Şamandıramız bu şekilde. Şu da göstergemiz. Bunun da yine aynı şekilde içi siyah olan ve beyaz olan modelleri vardı. Burada yine bir su sembolümüz var. Bunun dediğim gibi yakıt göstergesi, pis su göstergesi, akü voltaj göstergesi gibi bir sürü gösterge modelleri var. Bunun tercihi tamamen size kalmış. Işıklı ve ışıksız olan modeller var. Burada önemli olan husus bu ikisinin direnç değerlerinin aynı olması. Burada baktığımızda 0-190 ohm aralığında olduğu yazıyor göstergemizde. Aynı şekilde şamandıramızda da şurasında hemen 0-190 ohm direnç aralığında olduğunu gösteriyor. Göstergeyle beraber şu şekilde bir kablo tertibatımız geliyor. Burada renk renk kablolar mevcut. Birazdan zaten bu kabloların ne işe yaradığını size anlatacağım. Kutudan aynı zamanda bir tane diyot çıkıyor. 12 ve 24 voltta çalışan bir gösterge bu. 24 voltta kullanmak isterseniz de bu diyotu artıdan gelen kabloya bağlıyorsunuz ve o şekilde kullanıyorsunuz. Biz 12 volt üzerine bir kurulum yapacağımız için bu diyotu kullanmayacağız. Onu şöyle bir kenarıya bırakalım. Size değinmek istediğim bir husus da bu şamandırayı aldığınızda bunu su deposuna monte etmek için herhangi bir ekstra aparat gelmiyor. Ben bunu aldıktan sonra fark ettim. Aldığım yere mesaj attım. Dedim ki ya hani bunu dedim acaba malzemesi eksik mi çıktı falan. Tabii şimdi bizler bu konuya acemi olduğumuz için firmada bana dedi ki hayır dedi, o şamandıra için flanşlar ayrı olarak satılıyor dedi. Ben de bir tane ondan sipariş verdim. O da şöyle bir şey arkadaşlar. Yani bu şamandırayı aldığınızda bir de ekstradan şöyle bir parça almanız gerekiyor. Bu ne işe yarıyor? Şu şekilde şuradan soktuğunuzda bu dişlerine sıktığınız vakitte şu şekilde su depomuzun üstüne vida yardımıyla atmamıza yarıyor. Ya da eğer su deposunun kalınlığı müsaitse, ben daha denemedim. Şunu su deposuna geçirdikten sonra alttan bununla beraber sıkarak da bakın şurada dişleri var. Yine su deposunu bu arada sıkışmasını sağlayarak bu şekilde de bir kullanım elde edebiliriz. Ben çok delme taraftarı değilim ama bakalım eğer kurtarırsa böyle yapmayı planlıyorum. Tabi bunun orijinal kullanımı tahmin ediyorum ilk gösterdiğim şekliyle olacak. Çünkü araya bir tane de conta göndermişler. Contasını koyduktan sonra vidalarını attığımızda bu delikten herhangi bir su kaçmasını önlemesi anlamında şu şekilde bir kullanım olması gerekiyor bence ama bakalım, sonuçta biz hobi olarak bu işi yapıyoruz. Bu şekilde deneyeceğim. İnşallah şöyle alttan olursa su depomuzu tekrar ekstradan delmeden bunun montajını o şekilde yapmayı deneyeceğim. Şamandıra ve göstergeyi anlattıktan sonra şimdi beraber montaja geçelim arkadaşlar.
Şimdi bizim 144 litrelik temiz su depomuz hemen şuradaki oturma yerinin altındaydı. Şu şekilde kapağını açarak onu size göstereyim. Bakın depomuz burada hidroforla beraber. Şimdi ben buna videoya başlamadan önce delikleri hazırladım. Şuraya şamandırayı koyacağız. Bu arada şamandıranın şuradaki çapı arkadaşlar 41 milim. Yani 40-41 milim bir punchla depoyu delebilirsiniz. İçine malzeme kaçırmamaya dikkat edin. Delerken ona özellikle dikkat ettim. Çok fazla yuvarlak şekilde olmadı ama sonuçta bizim işimizi görecek. Bu çapta herhangi bir boruyu ısıtarak da burayı delebilirsiniz. Bu da bir fikir olarak aklınızda olsun. Dediğim gibi bu deliğin çapı 40-41 milimin altında olmasın. Zaten şu kenarlarında pay olduğu için hani 45 milime kadar delebilirsiniz. Bir problem olmaz. Aynı şekilde göstergemizi de ben şuraya takmayı düşündüm. Bunun da çapı arkadaşlar normalde bu göstergeler 55 milim olarak geçiyor internette satılırken. 55 milim bunun kasasının dıştan dışa olan genişliği. Siz deliği delerken 50 milimi baz alacaksınız. 50 milim olarak delmeniz gerekiyor. Ben bir de araya şu şekilde bir hani elektriği aç kapa yapmak için şöyle bir aç kapa anahtarı aldım. Bunu da hemen şu kısma koyacağım. Bunun da deliğini 19 milim bir punch yardımıyla delebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi delikleri deldim. Burada değinmem gereken husus, buraya elektriği nereden alacağım? Bunun elektriğini ben hemen şurada daha önce televizyon bağlarken araya şöyle bir sigorta koyduğum bir kablom vardı. Bu kablo şu kanal vasıtasıyla televizyona doğru yürüyordu. Ben bunun içindeki 2-1,5 kablodan artı ve eksiği alarak buradan mobilyayı delerek iç kısma geçeceğim ve iç kısımdan diğer bağlantıları yapacağım. Şimdi montaja başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben burada daha önceki videolarımda televizyon bağlantısı yaparken bir sigorta koyduğumdan bahsetmiştim. Bu televizyonuma giden kablo. Şimdi biz buradan bu sigortayı çıkarttığımız vakit şu anda kablodaki enerjiyi kesmiş olduk. Şimdi hemen hızlıca oradaki kablodan bir paralel kablo alarak buradan da delerek deponun olduğu iç kısma hızlıca bir geçelim. Ben dediğim gibi bunun da hazırlığını yapmıştım daha önceden. Şuralardan aradan kesit alarak kablomuzu bağlayalım. Bantları sıkı bir şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu aradaki artı ve eksiği aldık. Bu konuya yabancı olanlar için söylüyorum. Bu kablonun ucu benim şu sistemin arkasından geçerek buradaki solar kontrol cihazının altındaki aydınlatma artı ve eksiden çıkış alıp bu kısmın arkasından dolanarak şuradan gelip televizyona bir enerji almıştım. Bu o kablo ve arada bir sigortamız var. 10 amper bir sigorta kullanmıştım. Bunu taktığımızda enerji buradan geçiş sağlıyor. Şu anda buradan artı ve eksiği paralel olarak bağladık. Şimdi buradan karşıya delerek kablomuzu o tarafa vereceğiz ve buradaki işlemimiz bitecek.
Evet arkadaşlar, buradaki kısmımızı bitirdik. Kablo kirliliği olmadan sorunsuz bir şekilde kablomuzu iç kısma aktardık. Şu anda buradan kablolarımız çıktı. Şimdi kalan bağlantıyı buradan devam edeceğiz. Şimdi şu anahtarın montajını yapacağım. Bunu ben ikili modelinden aldım. Herhangi bir ışık yanmayacak. Üste göstergeye gidecek artıyı, alttakine de gelen enerjimizi bağlayacağız. Şuna bastığımız vakitte üsttekini ileterek göstergeyi aktif edeceğiz. Bununla alakalı iki tane pabucum ve makaronum var. Bunların hemen kabloya bağlantısını yapayım. Şimdi arkadaşlar artımız burada. Artıyı şuradan geçirelim. Burada işlemi yapabiliriz zaten. Bir sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, pabuçlarımızı taktık. Makaronlarımızı da geçirdik. Anahtarımız da burada. Göstergeye gidecek olanı üst tarafa takıyoruz. Bu şekilde. Alt tarafa da gelen ana enerjimizi takacağız. Ve anahtarımızın montaj kısmı bu şekilde bitmiş olacak. Şu makaronları da hemen şu şekilde getirip ısıtalım. Bu önemli arkadaşlar. Bunu tedbir anlamında almakta yarar var. Şimdi anahtarımızı yerine koyalım. Anahtarımızın montajı tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şamandıramızın montajına geçeceğiz. Normal şartlarda bu flanşı tahminimce şu şekilde üste takılarak montajını yapılması gerekiyor şu kısmı, ama ben bir alttan deneyeceğim bakalım. Eğer ki olursa hiç vida ile tekrar uğraşmak istemiyorum. Şu şekilde bir deneyelim bakalım. Tuttu galiba. Oo, tamam. Arkadaşlar delmeye falan gerek kalmadı. Sağlam bir şekilde tuttu. Aynen. Hiçbir sıkıntı yok. Şu şekilde size de göstereyim. Şurada zaten delmiştim, burayı size göstermiştim. Şu şekilde kabloyu arkaya gelecek şekliyle bıraktım. Şu anda gayet sağlam bir şekilde tuttu. Zaten etrafında da herhangi bir boşluk yok. Flanşı bu şekilde kullanmış olduk. Şimdi elektrik bağlantısına geçelim. Arkadaşlar göstergenin arkasında şu şekilde hangi renk kablonun ne işe yaradığını gösteren bir çizelge var. Çok okunaklı çıkmıyor. Onu ben size fotoğrafını eklerim. Şimdi burada bilek sensör diyor. Şu şekilde şuradaki siyah kablomuz sensördeki siyahla eşleşecek. Bu artı gönderiyor zaten bu cihaza. Gösterge ile şamandıra arasındaki sensör bağlantısı. Şuradaki mavi kabloya eksiği bağlayacağız. Aynı zamanda göstergemizdeki mavi de eksiye bağlanıyor ve ana hattımızdan gelen eksiği de şuradaki kablomuzu da birbirine bağlayacağız. Şu şekilde eksileri tamamlamış olacağız.
Onun haricinde şu kırmızı olan kablomuz bizim artı. Bunu istediğimiz renk ışığı, şimdi iki tane ışığımız var burada. Sarı ve kırmızı. Onu şimdi beraber bir bakarız. Hangisi hoşumuza giderse onu bağlayacağız. O şekilde bir bağlantısını yapmayı deneyelim. İlk olarak şu şamandıramızdan gelen elektrik kablosunu şu kısma getirebilmek için şöyle bir uzatma kablosu yapayım ona. Şu siyah kabloyu kırmızı şeritli olana bağlayalım. Eksiye gidecek olan kablomuzu da boş beyaza bağlayalım. Evet, bu kısmı hallettik. Şimdi şunu şu arka taraftan verelim ki kablolar görünmesin. Şimdilik şu etapta gideceği güzergahı belirleyelim ki kablo kirliliği yapmadan montajımızı rahat rahat tamamlayalım. Şu göstergemizin arkasındaki renklere göre onu da bağlayalım. Şimdi şu kablomuz şurada dursun. Şamandıradan gelen. Şu bizim gelen ana eksimiz. Şamandıradan gelen eksi. Bu da cihazdan gelen eksi. Bu üçünü bir araya bağlayalım. Tamamdır. Eksilerimiz hazır. Şimdi burada sensörden gelen kablomuzun ucu buydu. Bu siyah kabloya bağlayacağız bunu. Tamam, siyahı siyaha bağladık. Şuradan gelen artıyı da göstergeden çıkan kırmızıya vereceğiz. Bu şekilde onu da bağlayalım. Tamamdır. Şimdi burada şu an iki tane boşta kablomuz kaldı. Bunlar göstergemizin içinin aydınlatmasıyla alakalı. Onları da şu şekilde deneyeceğiz. Önce şu göstergeyi bir takalım. Birazdan şuna şu iki kabloyu değdirerek deneme yapacağız bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı. Önce şuradan sigortamızı takalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sigortamızı taktık. Şu anda arkadaşlar kapalı konumda, açınca bakın şu anda yarım depoya yakın suyumuz var. Bunu gördük. Sistemimiz çalıştı. Şimdi iki tane kablomuz var dedik. Turuncu olan kırmızı ışıktı. Bakın bunu artıya değdiriyorum. Göstergemiz kırmızı olarak yandı. Bir de sarı kablomuz vardı. Bunu değdirdiğimizde de ışık sarı olarak yandı. Kırmızı daha belirgin gibi geldi bana. Ben kırmızıyı kullanayım. Tekrar elektriğimizi oradan keselim. Soketi de buradan çıkartalım. Turuncu olan kırmızı ışıkta, onu da bağlıyoruz. Bağlantımız tamam. Şuradaki delikten önce şunu geçirelim. Soket kısmı zaten gayet güzel bir şekilde giriyor arkadaşlar. Yuvaları var. Ters takma imkanınız yok. Çıt sesi geldikten sonra şu araya bir tane parça yapmışlar. Yani ürünler güzel arkadaşlar. Ben bu ürünlerin linkini açıklama kısmında bırakacağım. Bana toplam maliyet 300 lira civarı oldu. Buradaki bağlantı işlemimiz tamam. Arkadan bunun kendi flanşı vardı. Onu da şu şekilde yerine oturtalım önce. Yerine oturttuktan sonra arka taraftan flanşını sıktığımızda Evet, flanşını sıktık. Bağlantımız bu kadar. Arkadaşlar montajımızı gerçekleştirdik. Normalde 10-15 dakikalık bir işlem ama işte video çekeceğim diye bayağı uğraştırdı beni. İnşallah faydalı olabilmiştir. Şimdi tekrar düzelttikten sonra şu şekilde size göstereyim yeri. Koltuğumuzu düzenledik. Şu anda şurada bir tane aç kapa düğmemiz, bir de göstergemiz. Bunun ben yanına pis su göstergesini de koymak istiyorum ama pis su deposu karavanın altında. Ona delik delmek, ona şamandırayı takmak falan hani bu şekilde yapılacak işlemler değil. Onun için böyle bir ya depoyu indirmem lazım ya da işte şu sanayilerde arabaların altına bakmak için böyle yerler oluyor. Oraya götürüp karavanı orada bir işlem yapmam lazım. Çok da acelesi olan bir durum değil. Şu temiz su göstergemiz önemliydi. Çünkü birkaç defa ailece karavanda konaklama yaptık. Böyle su ansızın bitiyor arkadaşlar. Yani bu temiz su göstergesi o yüzden önemliydi. Acelesi olduğu için önce onu yaptım. Pis su göstergesini de duruma göre ileriki zamanlarda bakarız. Tekrar hemen size gösteriyorum ve videomuzu kapatalım. Bakın tuşa bastığımda ışığı yandı ve bize temiz su depomuzdaki suyun miktarını gösteriyor. 140 litre olduğunu varsayarsak şu anda yarının biraz altında, yani 40-50 litre arasında bir suyumuz var. Kullanmadığımız zaman da bu şekilde kapatıyoruz ve aşağıya doğru iniyor. Arkadaşlar durum bu şekildeydi. İnşallah faydalı olabilmişizdir. Karavan benim şu an en büyük hobim arkadaşlar. Böyle içinde kaldıkça, deneyimledikçe belli eksiklerin farkına varıyoruz. Bu da onlardan bir tanesiydi. Bunu da halletmiş olduk. Bu tarz videolar devam edecek. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.